Yazılan sözler tasavvur değil, tasdiktir.
Buraya dikkat edelim. Risale-i Nur neymiş? Risale-i Nur neymiş? Buradan başka şeyleri anlatan eksik anlatır. Burada yazılı olandan başka şey anlatan eksik anlatır. Ve yanlış yapar. Demek ki Risale-i Nur neymiş? Evet.
Yazılan sözler tasavvur değil, tasdiktir.
Ha. Şimdi tasdik nedir, tasavvur nedir? Tasavvur şudur. Ben şimdi kendi kendime tasavvur ediyorum. Şuraya şöyle güzel bir havuz yapayım. Üstüne şöyle yiyeyim, kenarını böyle edeyim. İşte ilahir tasavvur bu. Bir de orada bir havuz var. Orada bir havuz var. Görüyorsun gözünde, diyorsun ki bu havuz böyledir, şöyledir, şöyledir. Tasdik ediyorsun. Soruyorlar, diyorlar havuz öyle, evet öyledir. Şurası da böyledir, burası da böyledir. Tasavvurda şey yok, vücut yok. Ama tasdikte bir şeyin mevcudiyetini e, ilan etmek var. Bir şeyin mevcudiyetini ilan etmek var. Demek ki sözler önceden mevcuttu. Önceden mevcuttu. Hazreti Bediüzzaman'a gösterdiler, o da tasdik etti. Doğrudur dedi, eserine yazdı. Tasavvur değil, tasdiktir. Yani Risale-i Nur, Üstad Hazretleri oturup ya bir haşir hakkında bir kitap yazayım. Yani ruhlar hakkında bir kitap yazayım. yirmi dokuzuncu, yirmi dokuzuncu mektubu yazayım. Sözü yazayım. Böyle değil. Nedir ya? onuncu söz getiriliyor önüne. Deniliyor ki bunları tasdik eder misin? Ederim. Yaz o zaman kitabına. Görüyor yazıyor. Şuhuttur diyecek zaten. Görüyor yazıyor yani. Görüyor yazıyor. Evet. E bazılarının hatırı kalıyor. Yani bazılarının hatırı kalıyor. Diyorlar ki canım yani bu peygamber midir? Yok bu, bu bilmem nedir, ne midir yani? Nasıl şuhud olur? Nasıl olur? Olur güzelim olur. Tatlım olur. Senin kafan basmıyor. Adam gibi köşende otur. Ye yemeğini, iç çayını, saate bak. Yemek saatine, kahvaltı saatine ayarla. Ona bak, ne diyeceksin? Herkese göre değil bu işler. Bazılarının canını sıkıyor. E sıksın, ne dek? Bazılarının canını sıkıyor. Diyor, dediler Hulusi Bey'e, efendim e, bu Risale-i Nurlar edebiyat kaidelerine uymuyor bazı yerlerde. Bir şey olmaz dedi. Bu da kendine göre bir kaidedir.
Biz de böyle kayda koymuşuz yani, o kaideyi koyan insan değil mi? Bizde de edebiyat kaidesi böyledir. En harika şekilde böyledir yani. Evet.
Yazılan sözler tasavvur değil, tasdiktir. Teslim değil, imandır.
Teslim başka, iman başka. Yani bir kuvveti görürsün, çaresizsin. Teslim olursun. Elin böyle etsen silaha davranıyorsun derler, öldürürler seni. Teslim olmuşsun. Karşıdakinin kuvvetini kabul etmişsin. Sözler teslim değil, tasdiktir. Yani inanarak bu işin içerisinde, inanarak. Öyle elini kaldırarak değil. Hakkaniyetini kabul ederek. Bir şeyin hakkaniyetini kabul ederek teslim olmuş. Tasdik değil, imandır. Teslim değil, imandır. Teslim başka. Teslimde zaruret görünüyor. Başka ne yapabilirsin? Başka ne yapabilirsin? Ama iman öyle değil. Ne yapabilirsen yap, ne yapamazsan yapma, bu böyledir der, iman eder. Evet.
Marifet değil, şehadettir, şuhuttur.
Hmm, marifet nedir? Marifet yapanının kabiliyetine bağlı olan bir şeydir. Marifet yapanın kabiliyetine bağlı olan bir şeydir. Ama şehadettir, şuhuttur, görmedir ve tasdik etmektir. Yani hem görüyor hem tasdik ediyor ki ben gördüm, şehadet. Şuhut görme, şehadet tasdik etme, gördüğünü tasdik etme. Şehadettir, şuhuttur. Risale-i Nur şehadettir, şuhuttur. E burayı okumuyor mu bu insanlar? Risale yazmaya çalışıyorlar, kendi kendilerine bilmem ne diyorlar. Ya serbest yani, kimseye bir şey demiyoruz. Ayıp oluyor, ayıp sınıfına giriyor mesela o yani. Emeği boşa gidiyor. Bir e, kaçıncı şuaydı? Dokuzuncu şuay mıydı? Dokuzuncu şuayı bin sayfa kitap yazıyor. Dokuzuncu şuay bin sayfa yazıyor. Bütün külliyat altı bin sayfa, o bir tek şuayı kim okuyacak, ne okuyacak, kale, kıyle bilmem ne. Ayıp oluyor, ayıp. Hele böyle buraları okuyan adamın Sultan Hazretlerine dediler ki, benim bulunduğum zamanda, efendim Kızıl İcaz'ı yazdınız mı?
Üstadımızın emri var. Kızıl İcazı yazdınız mı? O da şöyle emretti dedi. Diğer bütün risaleleri okudunuz, anladınız, tatbik ettiniz. Bir eksik mi var ki Kızıl İcazı yazayım? Yani eğer nam için değilse, şöhret için değilse bir ihtiyaç için bir kitap yazılır. Bugün ne ihtiyaç var Kızıl, Kızıl İcaz'a yani? Kızıl İcaz'a ne ihtiyaç var? Sözleri kaç kişi okuyor, kaç kişi dinliyor, kaç kişi gereğini yapıyor. Sonra gereğini yapma, herkes dereceyi fehmine göre, dereceyi, ta, dereceyi takdir, dereceyi fehme bağlıdır. Yani Risale-i Nur'un Risale-i Nur'un ne kadar anlıyorsun ki ne kadar yapasın? Risale-i Nur'u ne kadar anlıyorsun ki ne kadar yapasın? E bunda bir faysala ihtiyaç var. Yanlışı düzeltecek bir adam lazım. E, yolu gösterecek bir adam lazım. Bu zamanda bu böyledir. Risale-i Nur'un burası böyle anlaşılır bu zamanda. Diyecek bir hakkı batıldan ayıran bir faysal lazımdır. Yoksa herkes anladığı kadar, yani diyelim ki biz anladığımızı tatbik ediyoruz. Doğru da anladığın ne kadardır? Doğru mu yanlış mı? Mertebesi nedir? Öyle emretti. Yani sözlerin dedi, yani diğer eserler tamamen okundu, anlaşıldı, tatbik edildi de eksik mi var ki Kızıl İcazı yazayım? Bitti. Evet.
Yazılan sözler teslim değil, imandır. Yazılan sözler <coughs> marifet değil, baştan arıyorum efendim.
Öyle her birine, öyle her birine o başarı getirsen güzel oluyor yani.
Başına yazılan sözler getireyim dedim. Yazılan sözler tasavvur değil, tasdiktir. Yazılan sözler teslim değil, imandır. Yazılan sözler marifet değil, şehadettir, şuhuttur.
Birisinin kendi kabiliyetine, istidadına, varidatına, ilmine, irfanına dayanarak söylediği marifetvari söz değildir. O söz hazır, şuhuttur. Ondan sonra tasdik ediyorsun. Şuhuttur. Görüyorsun ve onu yazıyorsun. Sözler bu. Evet.
Yazılan sözler taklit değil, tahkiktir.
Yazılan sözler iltizam değil, izandır.
İltizam nedir? Yazılan bir şeyi kabul etmektir. İltizam etti, kabul etti. Ama o değil, izandır. Yani fıtrattır, fıtrat. Fıtrattır. Kendin onu, o senin kabiliyetinden başkası söylemişsen sen kabiliyetine oturuyor o senin. İzandır. O e, onu kabul etmek tarzında bir şey değil bu. Senin e, ne dedi?
İltizam değil,
İltizam değil, izandır. İltizam kabul etmektir. Kabul ettim. İltizam kabul ettim. İtirazım yok. Ama izan vicdanındaki bir tasdiktir. Vicdanının ona şehadet etmesi, vicdanının onu söylemesidir. İzan. Başka bir şey. Evet.
Yazılan sözler tasavvuf değil, hakikattir.
Evet. Bunu işte maalesef tasavvuf nedir, hakikat nedir, şeriat nedir? Bunu ilmi olarak tetkik edilmediği için ha biz tasavvuf ehli değiliz. Biz tasavvuf ehli değiliz tabii. Biz hakikat ehliyiz. Ama tasavvuf nedir, hakikat nedir bir araştır bakayım. Tasavvuf zikir mertebesidir. Gaybidir. Hakikat huzur mertebesidir. Sükutidir. Daha bunun gibi birçok özellikleri var. E sen bunları öğrenmeden ha biz tasavvuf, tasavvuf deyince o tarikat anlıyor. Türkiye'deki tatbikatı bu çünkü. Sen tasavvuf ehli misin demezler yani. Tarikatın var mı? Tarikata girmiş misin? Manası tasavvuf ilmiyle Allah'a vasıl olmaya başlamış mısın? O ilimle terakki etmeye çalışıyor musun? Parantez içi sözler bunlar. Ama hakikat tasavvuftan ileri bir ilim mertebesi. Şeriat hakikattan ileri bir ilim ve hal mertebesidir. Şeriatta terbiye yalnız sahabede olmuştur. Yalnız şeriatla terbiye sahabede olmuştur. Tabiinin büyüklerinde ve tebe tabiinin en büyüklerinde, bir de her asırda çığır açan zatlarda olmuştur. Bunun dışındakilerin hepsi Hicri üç yüz senesine kadar tasavvuf ilmiyle terakki etmiştir. Maneviyat yollarına gitmiştir. Yanlıştan ayrılmış, yolunu doğrultmuştur.
Hicri üç yüzden bin üç yüze kadar tasavvufla gelmiş. Hicri bin üç yüzde Allah tasavvufla artık siz terbiye olamazsınız demiş. Helal haram birbirine karışmış. Tasavvuf çok ince bir meslek. Üzerinizde bir santimetre kare faizsiz elbise yok. Kumaş yok. Yediğin ekmekte, yediğin yemekte, ekmekte faizsiz bir gram bir şey yok. Bunların hepsi kalbe tesir eden. Faizle bilmem yemek yiyen adam kırk gün bilmem ne olur. Emredilmiş. Faizi, fe, feyzi gider. Mesela akşama kadar ekmek yiyoruz, yemek yiyoruz. Hepsi faize bulaşık. Helal haram belirsiz hale gelmiş. Onun için Cenab-ı Hak ümmet-i Muhammed'e merhametiyle, lütfüyle, keremiyle hakikat mesleğini getirmiş. Risale-i Nur mesleği. E bu diyeceksin ki şimdi ya bu ne yapıyor ki yani? Bu da onu yiyor, o da onu yiyor. Öbüründe fert kendi başına mukabele ediyordu bu felakete. İncelik burada, dikkat. Tasavvuf mesleklerinde fert kendi muktesebatıyla ayakta durur. Maneviyatını tek, tekamül ettirir, inkişaf ettirir, gider. Hakikat mesleğinde, Risale-i Nur'un koyduğu hakikat mesleğinde bütün cemaatin kazancının hepsi bir adama gidiyor. Bütün cemaatin hepsinin kazancı bir adama. Her bir adama. Şimdi düşünün, bir milyon nurcu var, Risale-i Nur talebesi var. Eğer şuurlu, fenafil ihvan meselesini biliyor, idrak ediyor, tatbik ediyorsa. Ambeleye yok, havaya yok. Ne yapıyor bunlar? Gece kalktı iki rekat teheccüd namazı kıldı, yattı. Bir milyon insan var. Her biri iki tane kıldı, etti iki milyon. İki milyon teheccüd namazının sevabı cebinde. Bütün ibadetlerde, bütün hayırlarda, bütün şeylerde fenafil ihvan sırrı böyle bir özellik taşıyor. Yani nur talebelerinin, nur talebeliğinin böyle bir özelliği var. İntisap şeklinde böyle bir özellik var. Onun için bu kadar felakete, helakete, bu kadar günaha karşı nur talebesi dayanabiliyor. Mukabele edebiliyor. Sebebi bu. Yoksa terbiye itibariyle öbürlerine farkımız yok yani. Evet.
Yazılan sözler tasavvuf değil, hakikattir.
Yazılan sözler dava değil, dava içinde bürhandır.
Hmm. Biz ne, ne yapıyoruz biz? Yeni bir din mi getirdik? Hayır. Yeni bir mezhep mi kurduk? Hayır. Herkes kendi mezhebinde. Hatta Hazreti Bediüzzaman gibi içtihada, selahiyeti, kabiliyeti, ilmi, gücü her şeye müsait olan bir zat, ben Şafii'yim dedi. Ameli işlere karışmadı yani. Peki, dava ya bir din koymaktır ortaya, ya bir mezhep koymaktır ortaya, ya bir şey. Öyle değil. Risale-i Nur öyle değil. Risale-i Nur ne ameli noktaya girdi, ne de haşa yeni bir din ihdas etti. Dava değil, dava içinde bürhan. İslam davası içerisinde Risale-i Nur hareketi bir bürhandır. Yani İslamiyet'in hakkaniyetine bir delildir. Bunu yapıyor. Yeni bir şey çıkarmıyor. Tam bir İslami hayat ortaya koyarak İslamiyet'in güzelliğine bir delil oluyor. İslam'ın hakkaniyetine bir delil oluyor. Dava değil, dava içinde bürhandır. Evet. Sual var mı?
Bu fenafil ihvan hakikatini yaşayan bir grup mu şirketi maneviyeden
Evet, ondan başkası şirket-i maniyeden istifade edemez. Tabii.
diğer yani nurcu gruplar içerisinde böyle bir şey yaşanmıyorsa o dahil değildir yani.
Dahil değil yani, kendisi onu istemiyor ki. Öyle bir problemin derdi yok yani. Yani değil tabii. Ama Risale-i Nur talebesi ise ağzını kapat, karışma. Üstad, üstad, ben üstadın talebesiyim diyor. Bizim haddimiz değil, oraya karışmıyorum. O işe karışma. Biz onları severiz. Risale-i Nur'un talebesini severiz. Kim olursa olsun. Heybe, selamun aleyküm, aleyküm selam. Eski zamanda dalalet cehaletten geliyordu. Bunun yok edilmesi kolaydır. Bu zamanda dalalet Kur'an ve İslamiyet'e ve imana taarruz, fen ve felsefe ve ilimden geliyor. Bunun izalesi müşküldür.
Eski zamanda ikinci kısım binden bir bulunuyordu. <coughs> Bulunanlardan, yani fen ve felsefe sahibi olup da İslamiyet'e zıtlık yapanlar binde bir bulunuyordu. Bunlardan ancak binden biri irşad ile yola gelebilirdi. Çünkü öyleler hem bilmiyorlar hem kendilerini bilir zannediyorlar. Binden bir deniliyor, kurtulan deniliyor. Bu zamanda fen ve felsefe daha rağbette, burayı nasıl anlamalıyız? Bunlara karşı Risale-i Nur çıktı. Mesela Üstad Hazretlerine gelmiş, bizim hocalarımız Allah'tan bahsetmiyor. Üstad Hazretleri eskiden olsa sakın onları dinlemeyin, uzaklaşın ki itikadınıza bir şey olmasın derlerdi. Ama Risale-i Nur öyle demiyor. Diyor ki onu dinleyin ama ilmi dinleyin, hocayı dinlemeyin diyor. İlmi dinleyin, hocayı dinlemeyin. Yani adam fizikten bahsediyor, fizikteki o kanuna bak sen. Yani bir, bir madde, aklı yok, fikri yok, bilmem nesi yok, bir kanuna tabi. Onun ruhu gibi o kanunun da cereyan ediyor. Buna bu ruhu veren kim? Kendisi bu ruhu alabilme kabiliyetinde değil. İlahir. Yani ilmi. Yani Risale-i Nur bu dalaletten, dalaletle gelen adamı saf dışı bırakıyor. Onun elindeki ilimle onu mağlup ediyor. Farkı bu. Eskiden onun ilmiyle onu mağlup edecek durum olmadığı için, böyle bir ilim teşekkül etmediği için, Risale-i Nur tarzında bir ilim, onu söylüyordu ya Allah'tan kork, dünya ahiret var işte, hesap var, kitap var falan. Adam onun hepsini hesap ederek inkar ediyor zaten. Ama Risale-i Nur onun kendisinin bildiği zannettiği ilimde onu mağlup ediyor. Onun için öyle demiş. Eskiden binde bir ancak ikna olurdu. Şimdi öyle değil. Şimdi çünkü Risale-i Nur'un ilmi ortaya çıktı. Sebebi bu. Onun için Risale-i Nur'un ilminden istifade etmeyenler eksik kalır. Çoğu zaman da yanlış yapar.
Durdu Büyükgül. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Birkaç önceki sohbetinizde Üstad'dan sonra bir merci seçilmedi dediniz. Büyük yanlış olduğunu söylediniz. Aczmendi de eğer seçemezse burada da bölünmeler yaşanma ihtimali kavidir. İsmail Ağa Secemendi cemaati herhalde diye tek kişi şimdi iki parçalar. İyi, ikiye düşmüşse çok iyi. İsmail Ağa cemaati tek kişi şimdi iki parçalar. Aczmendi de bunun bir önlemi var mı? Tasavvufta bu iş şeyhler halife bırakıyor. Onlar devam ettiriyor. Aczmendi'de veya Risale-i Nur'da bu işin çözümü nasıl? Aczmendi'de ve Risale-i Nur'da şöyle bir özellik var. Tasavvufta Şeyh Efendi mercidir. Merci olduğunu kabul eder. Ve merciyetin kendisine verdiği selahiyeti kullanır, gücü kullanır. Ondan istifade eder. Bununla müridini tasih eder, düzeltir, yola getirir. Risale-i Nur'da öyle değil. Risale-i Nur'da öyle değil. Risale-i Nur'da bir, bir şeyhin müridine yapması lazım gelen bütün hizmetleri yapmak var. O duruma gelmiş bir insan için. Fakat makam merci kabul edilip onun menfaatini kabul etme yok. Tasavvufta menfaatini kabul etme var. Maddi manevi. Biz şimdi suistimallere karışmıyoruz. Ama Risale-i Nur'da onun yaptığı bütün hizmetleri bir yeni gelen bir insanın terbiyesinin yerine getirilmesi için lazım gelen bütün işleri yapar. Ama merci olarak yapmaz, kardeş olarak yapar bunu. İşte burada yanılma oluyor. O yeni gelen adam, o adamın kardeşane hareketini yanlış anlıyor. Biraz okuduktan, biraz bir şeyler öğrendikten sonra ben zaten <coughs> bizim mesleğimizde mürşid yok deyip kenara çıkıyor. <coughs> Yanlış ediyor.
Yani talebe yanlış ediyor. Mürşit durumuna gelmiş olan zat hizmetinde yanlış yapmıyor. Ee, Elazığ'da olsun, Türkiye'de olsun bir kimse altmış sene, elliden sonra otuz beş sene her gün insanların terbiyesi için her gün gelir orada oturur ders okuyabilir mi? Kaç kişi dayanabilir buna? Her, her halükarda <coughs> ihtilal olmuş, darbe olmuş, hiç durmadan, ara vermeden <coughs> mürşidiyetini böyle yapıyor. Ama desen ki efendim sen mürşitsin, sana tabi oldum, onu reddeder. Ben mürşit falan değilimdir. Burada yanılmamak lazım. Mesele bu. Risale-i Nur'daki intisap tarzını anlamak lazım. Risale-i Nur'daki mesela biz tatbikatın bugüne geçirmesini istiyoruz. Yani tatbikat neydi? Hulusi ben üstada gittiği zaman bir şeyh olarak gidip ona intisap etmek için gitti oraya. Söylüyorlar bunu. Ben üstadın yanına gidince dedi ki kardeşim ben şeyh değilim. Ben İmam Rabbani gibi, İmam Gazali gibi bir imamım. Bugün imanı kurtarma zamanıdır. Şeyhlik, müritlik zamanı değildir. Ben Ümmet-i Muhammed'in imanına hizmet ediyorum. E şimdi böyle olunca herhalde bu mantığa göre Hulusi de ha ya yanlış gelmiş ya. Neyse ne, bil, ne biliyorsa bir şeyler öğrenek. Demek bu şeyh mih değilmiş. Öyle mi dedi? Öyle demedi. O gün için nur talebesi ve üstad mabeynindeki şeyhlik, müritlik, talebelik anlayışı, tarzı, şekli neyse bugün aynısının icra tatbik edilmesi lazım. Yol aynı şekilde devam ederse muvaffak olur. Dini meseleler böyledir. Yapılan yeniliklerin hepsi yanlış yapar. Yapılan yeniliklerin hepsi yanlış yapar. Allah Resulü ile sahabe arasında nasıldı irtibat? Ondan sonra gelenlerin her birinin arasında öyle olmuştur. Muvaffak olmak için çare budur. Biz şimdi Hulusi, Sabri, Hüsrev, Üstad Hazretlerine nasıl muamele ediyordu? Üstad ben sizin şeyhiniz değilim, mürşidiniz değilim dediği halde onlar nasıl davranıyordu ona?
Öyle mi? Ha. O zaman nur talebesinin herkesi de muvaffak olmak istiyorsa öyle hareket edecek. <coughs> Yol da budur. Öksürme kötü bir şey değil ya. Ne de çevirip duruyoruz. Öksürüyoruz. <clears throat> Bilmem bu kardeşi anlatabildik mi? Evet, Risale-i Nur'un tarzı budur. Aczmendi de Risale-i Nur talebeliği olduğu için tarzı budur. Şekli budur. Ben şimdi burada bir kardeşime bir mürşitlik tavrı takınırsam, o havaya girersem, senin işte tale, talebemsin bilmem dedin mi, ben Risale-i Nur dairesinin dışına düşmüş olurum. Bizim meslekte yok çünkü o. Ama bu adam da istifade etmek istiyorsa, daha kendisinden daha iyi bilen birisinden otuz sene, kırk sene, elli sene bu işe emek vermiş olan birisini kendisine manen mürşit kabul edecek, ondan istifade edecek. Ve bunda sarsılmayacak. <coughs> Sebat edecek. Yolumuz, tarzımız bu.